Ben bu kadar senemi verdim, 25 sene. Ben niye gurme değilim? Kendini en çok gösterebileceği Türk insanının tek alan var bence, yemek yapmak. Yemek yapmayı çok abartıyorlar aslında. Akıllı insan yemek yapar. Ben yemek için yüksek para asla harcamam. Vallahi benim kayıtlı 6000 yemek tarifim olduğuna göre evet ben bir rekortmen olabilirim. Bunu düşüneceğim. <laughs> Pekmezli tereyağlı dünyanın en güzel soslarından biri diyorum ben buna. İkisi eridi. Birazcık böyle kaynatalım. Pekmezli tereyağını şöyle bir karıştırdık ve sadece kaynattık. Kokular nasıl? Bak, bir karamel kokusu var değil mi? Gurmoss TV'ye hoş geldiniz efendim. Ben bugün Anadolu'nun çok eski bir yemeğini hazırlayacağım. Bunun adı aslında Van'da Cemile tatlısı diyorlar ama Anadolu'nun her köşesinde yapılır. Şu gördüğünüz lavaşlarla yapıyoruz. Şimdi bunlardan gördüğünüz gibi şöyle aldık, küp şeker gibi doğruyoruz. Şimdi pekmez kullanacağız. Benimkisi Diyarbakır pekmeziydi. Gördüğünüz gibi böyle kokusu çok güzel, karamel tadı var. Pekmez zaten Anadolu'da tatlıları tatlandırmak için en çok kullanılan malzemelerden birisi. Bir de tereyağı. Şimdi altını açalım. Bunu şerbet gibi düşünelim ya da tatlıyı tatlı yapacak bir karışım gibi düşünelim. Şerbetle beraber tereyağını eritiyoruz. Bu çok sevdiğim, çocukluğumuzda böyle tatlı ihtiyacımızı giderecek annelerimiz çeşitli yemekler yaparlardı. Bu da bunlardan bir tanesi. 1958'te Gümüşhane, Kelkit'te doğdum ben. Babam yüksek inşaat mühendisiydi. İstanbul Teknik Üniversitesi'ni bitirmiş. Annem ev hanımıydı. Onun görevi nedeniyle Anadolu'da çok dolaştık. Babam yemeğe çok meraklıydı. Burada ne yenir, ne içilir diye dolaşırdı. Ben babamın peşinden koşardım. Yemek kültürüne merak böyle başladı çocukluğumdan. Üniversiteden sonra o zamanlar böyle ilginç kurumlar vardı. ODTÜ'lü abilerimin de başında olduğu. Ben de o ODTÜ'lü abilerimin yanında işe başladım. Anadolu'yu o zamandan dolaşmaya başladım. Kalkınmakta olan yörelerdeki fabrikalardaki üretimlerle ilgileniyordum. Sonra benim eşim estetik, plastik, rekonstrüktif cerrah. Bir de Türkiye'nin ilk cerrahı bu konuda. İstanbul'da böyle bir imkan doğdu. Bir hocamız çağırdı ve biz 90'larda İstanbul'a taşındık. Sonra bir gün 40 yaşımda ikizler de doğdu. Bir oğlum vardı. Ve tesadüf bir televizyon yemek programı fırsatı doğdu.
1999 yılında Koç grubu büyük bir sponsorlukla Kanal D'ye geliyor. Fakat diyor ki ben artist, fotomodel, tiyatrocu, sanatçı istemiyorum. Bana böyle Anadolu kültürünü, gelenek ve göreneklerimizi bilen, güzel konuşan bir kadın bulun diyor. Ben de tabii televizyoncularla da çok Ankara'dan ahbaplığım da var. Kanal D'de de Faruk Bayhan vardı, Ankara'dan tanıyorum. Faruk Bey'in böyle bir teklifi oldu. Ben hiç ikiletmedim. Elime bir tencere tava aldım. Ertesi gün stüdyoya gittim. Bana dediler ki kırmızı ışık var, ona bakacaksın, anlatacaksın. O ben anlatıyorum. İşte annem şöyle dedi de kayınvalidem işte pilavı böyle yapardı da. Güzel de yemek yapıyorum tabii ki. Yemeği de güzel anlattım demek ki. Sonra Koç grubu, tüketim grubu başkanı Cengiz Solakoğlu tam aradığım kadın demiş. Bununla başlayalım demiş. Böyle bir tesadüfle başladı. Şimdi 2 yumurtayı kırıyoruz ve yaklaşık 2 su bardağı kadar da sütümüz vardı. Şimdi bunları bir güzel çırpıyoruz. Niye? Bu görmüş olduğunuz lavaşları ıslatmak üzere. Bayat ekmekle de yapıldığı olur büyük şehirlerde. Ben bayat ekmekle de yapıldığını gördüm. Pekmezli, tereyağlı, dünyanın en güzel soslarından biri diyorum ben buna. İkisi eridi. Birazcık böyle kaynatalım. Şimdi bunu üzerine gezdiriyorum. Fırına veriyoruz. Şimdi bu suyunu çekecek, biraz katılaşacak. Aydın Doğan benim öz dayım, annemin bir küçüğü. Bizim çok gurur duyduğumuz ve ailemizin kahramanı dediğimiz şahane de bir insan. O kadar severiz ki biz dayımızı. Annemin bir duası vardı dayımla ilgili. Aydın derdi, Allah başımdaki saç kadar sana ömür versin derdi. Biz çok severiz ve bizim için bir kahramandır o. Onunla çok övünürüz. Şimdi tabii benim bu kariyerimden ve biraz da tanınmış olmamdan dolayı o kadar memnun ki şöyle diyor herkese. Biliyor musun Sahrap benden daha çok tanınıyor, daha çok biliniyor diyor. Çok memnun. Aydın Doğan'dan dolayı tabii ki eleştiriler aldığım zamanlar oldu ama hiç umursamadım ben böyle şeyleri. Çünkü ben yemek kültürü kariyeri yapıyorum. Bir de bence iyi ki ben varım. Niye varım? Çünkü yemek kültürünü bu kadar araştıran, onlarca kitap yazan, bunu anlatan, yayan başka birini ben tanımıyorum kendim gibi. Çünkü bu işe ben hayatımı verdim, tutkuyla yapıyorum.
Bence Türkiye'de hala kadının adı yok. Mesela bu gurmelikte ben çok kızıyorum. Ben bu kadar senemi verdim, 25 sene. Ben niye gurme değilim? Beni gurme olarak adlandırmıyorlar. Gurmelik ne demektir? İyi yemeği gören, tadına bakan ve bunu anlatabilen kişi demektir. Bu konuda kadınları gurme ilan etmiyorlar. Çünkü insanımızda şöyle bir özellik var. Ben mesela yemek tadıyorum, tuzu az oldu dediğim anda hemen sizi linç ederler. Kadına bak, yemeği beğenmiyor. Ama bir erkek neler söyleyebiliyor. Bence bu hala kadın erkek eşitsizliğinin bir sonucu. Bu kızdığım bir şey ama çok da dert etmiyorum ben bunu. Çünkü bu gurmelik meselesi zaten bir tek Türklerde var. Dünyada hiç kimse ben gurmeyim diye geçinmiyor yani. Artık televizyonlarda bence yemek işi bitti. Hani MasterChef var derseniz doğru ama o da bir yemek etrafında dönen bir şov programı aslında. Çünkü televizyonlardaki her şey bir şovdur. Orada yönetmen sizi yönlendirir, biraz daha bağırın der ya da işte biraz daha kavga edin der. Artık bunları hepimiz biliyoruz. Yemek işi artık sosyal medyada, YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da filan dönüyor yani. Türkiye'de herkes de yemek yapıyor, sanatçı da yemek yapıyor, kuaför de yemek yapıyor, anneler de yemek yapıyor, anne oğul da yemek yapıyor. Herkes bir yemek yapma peşinde çünkü en kolay şey onlara göre yemek yapmak. Yani kendini en çok gösterebileceği Türk insanının tek alan var bence, yemek yapmak. Bir yemek de yapsa yapıyorum işte diyor filan. Orası karıştı ama olsun, zaman içinde bence kimin gerçekten yemek kültürünü bilerek bu işi yaptığı anlaşılır bence. Valla sahrapsoysal.com dediğimiz, onu ben 20 sene oldu biliyor musunuz açalı? Açık öğretim sistemi gibi oldu orası. Yemekçiliğe her ilk başlayanlar mutlaka oradan 3, 5, 10, 20 tarif almıştır. Bugün piyasada gördüğüm bütün tariflerin çoğunun oradan ilham aldığını biliyorum ben. Çok da memnunum. Onu tabii artık onun modası geçti, bıraktık, Instagram'a geçtik filan falan ama benim kayıtlı 6000 yemek tarifim olduğuna göre ve bütün yemekleri de ben pişirdiğime göre düşünsenize 25 senedir bu sektördeyim. Bunları bir hesaplasanıza baya baya var.
Bu rekor mu?
Rekor kırmış olabilirim, <laughs> evet. Evet, öyle kek, pasta değil. Ben binlerce yemek pişirdim. Unutulan, kaybolup giden. Evet, ben bir rekortmen olabilirim. <laughs> Bunu düşüneceğim. <laughs> Yemek yapmayı çok abartıyorlar aslında. Herkes yemek yapar. Yemek yapmayanlar bence üşengeç. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Akıllı insan yemek yapar. Sağlıklı yemek lazım. Bu benim vücudum. Dışarıdan gelen yemeklerde ne var ne yok bilemeyiz yani. Mutlaka bir hijyen problemi olabilir en azından. Ben evimde hazırladığım yemek her zaman daha sağlıklı bir yemek. Akıllı insan, sağlıklı beslenmek isteyen insan bence kendine iyi kötü bir sandviç de yapsa, bir omlet de yapsa kendi yemek yapmalı. Ben yemek için yüksek para asla harcamam. Çünkü ben yemekçiyim.
Elbette ki bir Michelin yıldızı şeflerimizi çok beğeniyorum, çok takdir ediyorum. Hepsi şahaneler. Ama ben evde pişirebiliyorum yani. Onlar gibi belki çok ekose etekli levrek buğulaması yapamam. Ama çok iyi bir levrek balığı pişirebilirim. Dolayısıyla ben o parayı vermem. Çok yüksek rakamlar var. Ama bütün dünyada böyle. Yani sadece Türkiye'deki Michelin yıldızlı restoranlarda değil bu yüksek fiyatlar. Bütün dünyada Michelin yıldızın bir bedeli var. Orada yemek istiyorsanız o parayı ödeyeceksiniz. Ben her şeyi yerim. Şimdi damak tadınızı her şeye açmazsanız eğer, yok onu yemem bunu yemem ay filan derseniz zaten yemekçi ve bir gastronom olamazsınız yani. O yüzden damak tadınızı her şeye açmanız lazım. Her şeyi tatmanız lazım. Yarım bırakmam çok ayıptır. Çünkü bana bakarlar. Siz bırakabilirsiniz ama Sahrap Hanım yarım bıraktı beğenmedi mi derler. Ne olursa olsun ben onu yemek zorundayım. Genelde Türkiye'de herkes çok lezzetli yemek yapıyor. Yani gidip de bir yerde aa bu lezzetsiz dememize imkan yok. Valla sağlıklı mutfak işi tam bir saçmalığa dönüştü. İpin ucu kaçtı. Yani glutensiz, benim bir oğlum da glutensiz besleniyor. Peki yavrum diyorum, sen diyorum çölyak hastası mısın? Hadi ben kimyacıyım, baban doktor. Soralım babana. Sen neden diyorum glutensiz <laughs> besleniyorsun? Babası da çok kızıyor. Yani akla kara birbirine karıştı. Herkes bir şey biliyor. Zaten Türkiye'de herkes çok şey biliyor. Bilgi kirliliği var. İnternet bence çöplük. Doğru bilgi de var, yanlış bilgi de var. Kimse onu ayırt etmesini bilmiyor. Bunlar bir pazarlama stratejisi. Bunların hepsi İngiltere ve Amerika kaynaklıdır. Bunların hepsi büyük dev gıda şirketleri tarafından çıkarılır. Dev pazarlama şirketlerinin stratejik pazarlama oyunları. Annelere şöyle diyorum, siz çok sıkıcı oluyorsunuz <laughs> bazen diyorum annelere. Ben gençleri seviyorum diyorum. Çünkü onlarla geleceği konuşmayı çok önemsiyorum. Onlara ümit vermek istiyorum, mutlu olmalarını istiyorum. Sabredin, işinize sahip çıkın, disiplinli çalışın. Disiplinli olmak çok önemli. Gayret edin. Öyle bir senede, iki senede, üç senede hiçbir şeyin sonucunu alamazsınız. Dönün bize bakın diyorum. Babanız 42 yıllık bir doktor. Yani böyle bir evde oturuyorsak o 42 yıldır çalıştığı için, ben de 42 yıldır çalıştığım için yapabildik biz bunları diyoruz. Bir de pozitif olun diyorum onlara. Hiç karamsar olmalarını istemem. Tatlımız hazır. Aman aman. Bunun birazcık soğumasını, daha doğrusu ılınmasını beklemek lazım. Buna ayrıca toz şeker de ilave edebilirsiniz. Bread pudding gibi oldu hakikaten. <laughs> Evet. Afiyet olsun.